Tekrardan merhabalar. E, bu sırayı e, kırık beyaz ördüm. E, kırık beyazdan sonra şimdi geleceğiz. Bakın buradan tekrar devam edeceğim. E, tekrar bu noktaya geldiğimde şuradan bir e, şey yapacağım. Dediğim gibi göz kararı yapacağımız için bu e, yerleştirmeleri. E, şimdi devam edelim. Şöyle tek, bakın çift burası, tekle başlıyorum. İpimi bu e, sabitleyiciyi de buraya tekrar üst noktaya çıkartıyorum ve devam ediyorum. Bu şekilde şuraya gelene kadar, şurada da yapabiliriz bakın. Şuradan şuraya gelene kadar öreceğim. Burada tekrar bir e, ip geçişi yapacağız.
Odası teknisyenlerinden Hilmi diye biri iki gündür işe gelmiyor. Hemen bulun onu bana.
Evet, şimdi açık griye geçiş yapacağım. Bu şekilde zaten artırma e, şeyini söylemiştim. Bu e, halı bitene kadar bu şekilde devam edecek. Yani bir önceki e, çiftlere tek batacağız. Bir önceki çiftin e, tepesine denk gelecek şekilde arttırma yapıyoruz spiral e, olarak, tam yuvarlak olması için. E, şimdi e, griyi yine göz kararı istediğim büyüklükte öreceğim. Böyle. Kaçıncı sıradayım onu söyleyeyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sıradayız. E, dokuzuncu sırada e, ne yapıyoruz? iki, dört, altı, yedi. yedi tek, bir çift. Ona denk geliyor.
Yine bakın bu şekilde devam edeceğim. İstediğim kadar öreceğim ama dediğim gibi şey olmasın. Yani yavaş yavaş büyüteceğiz. Küçükten büyüğe doğru e, giderse daha güzel oluyor. Yani aralarda kısalar yapmayalım. Şimdi küçükten başladık. Böyle az az büyüte büyüte birkaç e, trabzan farkla böyle büyüte büyüte gideceğiz. Evet. Bence bu yeterli. Şimdi bakın bir yaptım. İkili trabzanın ikinci çekme kısmında beyaz ipe geçiyorum. Bu şekilde. Şimdi e, böyle geleceğim. İki sıra kırık beyaz öreceğiz. İki sıra burada zaten biliyorsunuz tekse çift olarak burada başlıyoruz. Çiftse tek olarak başlıyoruz. Bir önceki çiftin tepesinde arttırma yapıyoruz. Bu şekilde şimdi ben iki sıra kırık beyaz öreceğim. Tekrar renk geçişini göstereceğim. Evet, yine aynı noktadayız. Başlangıç noktasına geldik. Yani bu büyüdükçe bunu anlatmak biraz zor olacak ama şöyle göstereceğim. Şimdi buradan geleceğim. Tekrar. Burada bir gri, açık griyi burada e, yapalım. Yani dediğim gibi burada göz kararı hep ayarlayacağız. Şimdi bir gri e, burada geçirelim. Evet, biraz e, tripodu kaldırdım. Bu şekilde e, göstereceğim. Sesim az gelebilir. Şimdi griyi e, geçiriyorum.
Bu şekilde devam edeceğiz. Yine göz kararı olacak. Evet, birkaç ilmek daha attıktan sonra yeterli olacaktır. Bu yeterli. Buradan beyaz ipe geçeceğim şimdi. Bakın birinciden ikinci ilmekten sonra geçiyorum. Evet, gri ipimi de kesiyorum burada ve devam ediyorum. Şimdi e, tekrar aynı işlemi burada e, kırık beyazla devam edeceğim. E, bunun üzerinden tekrar geçeceğim. Buraya geleceğim. Bu tarafa geldiğimde tekrar e, koyu griye geçiş yapacağım. E, daha çok koyu gri ağırlıklı olacak. Şimdi e, ben iki, e, bir sıra tekrar öreceğim böyle. Şuraya gelince tekrar renk geçişini yapacağız. Evet, şimdi e, burada koyu gri, koyu griye geçiş yapacağım.
Bu şekilde. Yine burada istediğiniz kadar bu koyu griden öreceğim. Arttırmalar yine dediğim gibi olacak. Tek çiftlerin üzerine tek, daha sonra bir önceki sıradaki çiftin üzerine çift gelecek. Böyle istediğim kadar bu koyu griden öreceğim. Bu arttırma şeklini e, değiştirmezseniz, bu şekilde devam ederseniz e, halı bitene kadar bu şekilde arttırıyorsunuz. Hiçbir değişiklik olmadan istediğiniz boyuta kadar e, marullanma da olmuyor, kasma da olmuyor.
Evet, bu şekilde yeterli. Burada beyaza geçiş yapıyorum. Ve devam ediyorum. İpimi kestim. Şimdi yine iki sıra e, kırık beyazla öreceğim. İki sıradan sonra e, tekrar anlatacağım size.